Merhabalar, kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Alman kornişon turşusu yapacağız. Evimizde seneler senesi yapılan Alman turşusudur. Bizim evde asıl ustası babamdır. Buyurun yapılışına geçelim. Önce salatalıklarımızı yıkayıp ve karbonatlı suda bekletip ve tekrar yıkadım. Bütün malzemeleri yıkıyor ve kurumasına özen gösteriyorum. Ayrıca kapakları ve kavanozları kaynak suyla dezenfekte edip kurumasına özen gösterdim. Salatalıklarımın uçlarını birazcık kestim. Ben malzemeleri karışık doldurmayı tercih ettim. Hem göze hitap etmesi için hem açtığımızda her malzemeden alabilelim diye. Her bir kavanozumuz için altı yedi adet yeni bahar çok güzel bir aroma verecektir. Bir kavanoz için altı yedi adet top karabiber, her bir kavanozumuz için altı diş sarımsak ve her bir kavanoza bir tatlı kaşığı kişniş ilave ediyorum. Bir kavanoz için üç dört defne yaprağı, defne yaprağının da çok faydaları var, eklemenizi tavsiye ederim. üç adet halka halka doğranmış soğan kullanıyorum. Her bir kavanoz için dört beş dilim olarak kavanozlara paylaştırıyorum. Ardından salatalıkları doldurma aşamasına geçiyorum. Çekirdekleri çıkartılmış üç adet kapri biberimizi halka halka doğrayıp kavanozlara paylaştırıyorum. Bu aşamaları karışık karışık devam ettiriyorum. Kavanozumu malzemelerim bitene kadar dolduruyorum. Malzemelerimin hepsini doldurduktan sonra her bir kavanoz için bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Yok ise turşuluk salamura tuzları da kullanabilirsiniz. Bu arada salatalarımız iki buçuk kilogramdır. Kavanozlarım da bir litreliktir. Kaya tuzumu ilave ettikten sonra her bir kavanozum için çeyrek çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Yumuşamayıp kıtır kıtır olması için bunu ekliyorum. Ardından her bir kavanoz için bir su bardağı elma sirkesi kullanıyorum. Elma sirkesiyle daha tatlı olacaktır. Tekrardan her bir kavanozum için yarım çay kaşığı kişniş ekliyorum.
Suyumu hazır su olarak kullanıyorum. Çeşme suyuyla bulanık oluyor. Hazır suyumu iyicene kaynatıyorum. İyicene kaynatmış olduğum hazır suyumu her bir kavanozuma teker teker ekliyorum. Her bir kavanoz için bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Şeker kararmasını önleyecektir. Hem fermantasyon süresini hızlandırıp lezzet katacaktır. Her bir kavanoz için bir tutam dereotu ve bir tutam maydanoz üstlerine ilave ediyorum. Dereotu ve maydanoz hoş koku verip hem kararmasını önleyecektir. Kavanozlarıma tüm malzemelerimi koyduktan sonra bu şekilde bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Şimdi ise kapaklarını kapatmaya geçeceğim. Bu Alman turşusunu bir kere denerseniz her yıl yapmak isteyeceksiniz. Bu Alman turşusunun özelliği soğanlı ve tatlı ekşili olmasıdır. Salatalarımız yüzde yüz kıtır kıtır oluyor. Tarifimizin aynısını yapabilirsiniz. Memnun kalacaksınızdır. Ardından hiç bekletmeden kapaklarını hemen kapatıyoruz. Ters bir şekilde bir gün bekletiyoruz ve üstlerini bir sofra beziyle sarıyoruz. Herhangi bir kapakta sızma var ise hemen başka bir kapakla değiştiriyoruz. on beş gün sonra turşumuz olacaktır. Turşularımızı serin ve kuru bir yerde muhafaza ediyoruz. Bir kavanozu açtığımızda açılan kavanozu buzdolabında muhafaza ediyoruz. Turşularımızı açmadığımız sürece iki yıl muhafaza edebiliriz. Bu göstermiş olduğum turşular da on beş gün öncesinden yapılmış olan turşularımızdır. Sizlere nasıl güzel bir renk aldığını göstermek amacıyla çektim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bize destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalınız.